Ben Mehmet Gülümser. Yıllarca ülkemin çeşitli yörelerini rehber olarak hem gezdim hem gezdirdim. Şimdi artık durulduk. Statik hayata geçtik. İzmir'deyiz. İzmir'e dair sözlerimiz var, yazılarımız var. Bunları aktaracağımız güzel bir dünya açılıyor. O dünyada biz de yerimizi aldık. İzmir'e dair televizyonda zaman zaman sizlerle birlikte olacağım. Bu güzel yurdumun, bu güzel kentin özelliklerini, güzelliklerini sizlere sevgiyle aktarmaya çalışacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
PremiumBeat.com.